Cumhuriyet. Ellerinde doğmuştu o güzelim cumhuriyet. Sağlıklı olsun diye üzerine titrerdin. Yarattığın bir devdi, yarattığın bu devlet, mazlum tüm milletlere örnek olsun isterdin. Bırakıp gittiğinde tam 15'indeydi. Tığ gibi delikanlı, güçlü, kuvvetli, çalışkan. Seninle ne etek öpmüş ne de boyun eğmişti. Yorgun savaşçı ama hiç kimseden korkmayan. Göçüp gitmeden onu gençliğe emanet ettin. Onların ellerinde gelişip yücelsin diye. Geleceği onlardı inanıp güvendiğin. Lider olacaktı ya bıraktığın Türkiye. Gelip gidenler oldu. Yozlaştı Cumhuriyet. Emanet ettiğin gençlik yabancı sevdalısı. Toprağı vatan yapan çok sevdiğin bu millet, başını kaldırıp baksan şimdi gönül yarası. Pahalıya mal olan o yaptığım devrimler, değişmez ilke olan sarıldığımız laiklik. Gitti gidiyor atam, gidiyor birer birer, mazide kaldı artık o birlik, beraberlik. Tehdit altında şimdi bu güzelim memleket. Kanlarınıza yazılıp bayrak olan sınırlar. Sorma, yakamıza yapıştı terör diye bir illet. Kardeş kanı dökerek şehit veriyor analar. Daha bitmedi atam, anlatacak çok şey var. Çok şükür görmüyor, hiçbir şey duymuyorsun. Şimdi senin arkandan sana küfredenler var ama bizler için ölmedin, bizler için sembolsün.
Biraz coşkulu, biraz buruk, biraz kırık dökük. Dilimizde, gönlümüzde sen, Cumhuriyetimizin. Kutladık bugün yine 88. yılını boynu bükük. Seni andık, sesini dinleyerek kalplerimizin. Atam, biliyorum şimdi kemiklerin sızlıyor. Dar geliyor bugünlerde yattığın kabir sana. Atam, hissediyorum toprak yüreğin cız ediyor. Sen gittin gideli yetim kaldı Çankaya. Her şeye rağmen rahat uyu sen atam. Biz daha ölmedik, inançla yaşıyoruz. Bıraktığın emanet bitmeyen benim davam. Başımıza tac ettik, yılmadan, yılmadan taşıyoruz. Ne ilkelerinden bir adım geri dönmek, ne de verilecek bir karış toprağımız var. Yola çıktık bir kere, sonunda olsa da ölmek, sürdüreceğiz, sürdüreceğiz davamızı toprak olana kadar, toprak olana kadar, toprak olana kadar, toprak olana kadar.